Mami Y T kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sürpriz nokta hilesi nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden videomuzun içeriğine geçelim.
Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar sizlere açıklama kısmında iki tane link vereceğim. O linklerden uygulamaları indireceksiniz arkadaşlar. Linki geçemeyenler için arkadaşlar sizlere hemen bir tane göstereyim. Bu şekilde geçeceksiniz arkadaşlar. Sizi linke tıkladıktan sonra arkadaşlar burada devam etmek için tıklaya basacaksınız. Burada beş saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar burada linke git deyip hemen geri çıkıyoruz. Tekrar linke git diyoruz arkadaşlar ve dosyayı indireceğimiz sayfa açılıyor arkadaşlar. Buradan B I P'i indireceksiniz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar aynı şekilde Fly G P S uygulamasını da indireceksiniz. Arkadaşlar bu uygulamaları indirdikten sonra ilk önce B I P'e girin, girişinizi yapın arkadaşlar. Daha sonra Fly G P S'e girin ve oradan da sahte konuma izin verin arkadaşlar. Sahte konuma izin vermezseniz Fly G P S uygulaması çalışmaz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce B I P'e giriyoruz. Buradan sürpriz noktayı seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra oyna diyoruz. Bakın ben daha önceden hazırladığım için hediye direkt önümde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi sizler bunu nasıl yapacaksınız? Hemen sizlere bunu göstereyim. Fly G P S'e geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan ilk önce sürpriz noktada nerede hediye olduğuna bakıyorsunuz. Daha sonra gelip buradan o yerin işaretine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra üstündeki yazıya basıyorsunuz. G P S Service Run'a basıyorsunuz. Buradan da Fixed Location moda basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra uygulama bizi atıyor. Buradan tekrar B I P'e giriyoruz. Tekrar oyna diyoruz arkadaşlar. Burada zaten konumumuzu direkt buraya atıyor. Burada hediyenin üstüne bastığımızda arkadaşlar altta kazan var. Kazana tıkladığımızda süpersin, hediyeni buldum. Bakalım içinden ne çıkacak dedi. Buradan tamama basıyoruz ve arkadaşlar hediyemiz geliyor. Ben çok aşırı denediğim için arkadaşlar tabii ki de ban yedim. Onun için arkadaşlar çok fazla denemeyin, ban yersiniz. Mesela günlük üç limit hakkınız var zaten. O üç limit hakkınızı yaptıktan sonra arkadaşlar aradan bir iki gün geçsin. Ondan sonra tekrar bu hileyi yapın arkadaşlar. Böyle böyle yaparak arkadaşlar hediye internetinizi alabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.